Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan çok güzel bir hikaye. Gugular. Türkçemizde kadınlarca kullanılan bir gırgırı tabiri vardır. Gırtlak içinden bir araba çıkıyor gibi söylenen bu kelimenin anlamları o kadar topludur ki bunları saymaya şu sayfalar yetmez sanırım. Her şeyin pratiği teorisinden üstündür kuralına inananlar, gırgırı sözünü bir kağıt parçası üzerinde yazılı görmese de onu maddi olarak denemelidirler. Kulunuz bu kelimenin anlattıklarının hepsini anlatmaktan aciz olduğumu söyleyebilirim. Onun ne demek olduğunu ancak gırgırı bir kadınla yaşamış olanlar bilirler. Kelimenin aslı Türkçe midir, Çağatayca mıdır? Sözü bu vadiye çevirip de bir kelime için kırk dereden su getiren dil bilginlerinin düşüncelerini de üzerime sıçratmak istemem. Yalnız kısaca şu kadar söylemeye cesaret edebilirim ki, gırgırı kelimesi huysuz, temiz, titiz, geveze, dırdır, geçimsiz, daha bunlara benzer, dünyada insanı canından bezdirmek anlamına konulmuş ne kadar söz varsa işte bunların hepsini kapsar. Bu kelime hakkında biraz dikkatleri çektik ya. Şimdi Gırgırı Latife Hanım'ı sayın okuyucularıma tanıtayım. Latife Hanım etrafında Azrail'in gezdiği seksen beşlik bir kadındır. Biraz bunakça. Başı yaşadığı günlerinin son saniyelerini sayar gibi sallanır. Bazen bu maddi alemi rüya zanneder. Bazen de rüyada gördüklerini hakikat olarak alır. Bir gece rüyasında kendini bir elmas bilezik sahibi görürse, ertesi sabahleyin onun rüya olduğunu unutur. Sandığında bilezik arar. Latife Hanım'ın böyle ara sıra rüyayı hakikate karıştırmak sapkınlığından komşularıyla ettiği kavgalara had ve hesap yoktur. Ahır kapı taraflarında sahibi olduğu beş odalı hanesinde ikamet eder. Evi de sahibi hanımla aynı yaşta denecek eski biçim bir şeyse de gördüğü onarmalar yardımıyla pek viran değildir. Gırgırılığın ne demek olduğunu asıl bu evin içinde görmeli. Bunun için en aşağı on beş günde bir yukarıdan aşağıya ovulur, silinir. Merdivenlere sakız gibi beyaz keten bezler serilidir. Taşlık, mutfak, kadınların bal dök de yala tabirine tamamıyla uygundur. Her şey temiz ve yerli yerindedir. Bir bardağın, bir maşanın belli bir yeri vardır. Onu oradan kaldıranın başına kıyamet kopar. Zaten evin içinde bir şeye dokunacak adam da yoktur. Latife Hanım tek başına gibidir. Geceli gündüzlü yanında kalacak hizmetçilerle bir türlü geçinemediğinden o şartla yanına hizmetçi almaz.
Büyük hanımın huyundan olan titizliğine alışmış Hatice kadın isminde bir göçmen kadını yalnız gündüzleri gelir. Hanımın tarif ettiği yolda evi siler, süpürür, biraz yemek pişirir. Geceleri yine evine gider. Komşulara yüz vermez. Akrabasını evine pek seyrek uğratır. Dört dükkanı vardır. Onlardan on altın lira kadar gelir sağlar. Bu paranın ancak yarısını harcar, öteki yarısını biriktirir. Fakat Latife'nin adı mahallede pek zengine çıkmıştır. Varlığının böyle aşırı büyütülerek yayılmasından tedirgin olduğu için mahalle bekçisinin kardeşi Mustafa'yı geceleri evin alt odasında yatırır. Zavallı Mustafa her akşam sokak kapısının önünde bir iki kova suyla elini yüzünü yıkar. Ta ayaklarından diz kapaklarına kadar bir banyo etmedikçe evin içine giremez. Yine öyleyken Mustafa sabahları evden çıkıp gittikten sonra Latife Hanım aşağıya iner. "Ah adoslar, odanın içi ekşi ekşi hamal kokuyor," diye feryat eder. Orasını Hatice kadına birkaç kova suyla temizletmekle de kalmayarak odaya adaçayı tütsüsü verir. Büyük hanımın zihninde bunaklık eserleri görünürse de vücutça pek o kadar düşkün değildir. Titizliği, evin içinde durmayıp gezinmesi, kendi için adeta bir idman yerine geçtiğinden yaşından umulmayan bir canlılığı vardır. Evin silinip süpürülmesi işi bittikten sonra başlıca meşgalesi sandıklarını yerleştirmektir. Bu işlerden vakit artarsa mahalle camisine vaaz dinlemeye gider. Minberin yanında bir yer bulabilirse arkasını oraya dayar. Vaizin sözleri kendisine ninni gibi tesir eder, uyuyakalır. Bazen bütün vaazı uykuyla dinler, bazen de yarısında uyanır. Eğer vaaz dokunaklı olup da uyandığı sırada öteki kadınları ağlar görürse, hiçbir kelimesini işitmediği menkıbeye o da gözyaşı dökmeye başlar. Her cuma ve pazartesi günleri Latife Hanım'ın kabirleri ziyaret günleridir. O günlerde öğle yemeğinden sonra sof feracesini giyer. Kolsuz yaşmağıyla yaşmaklanır. Koltuğuna bir bohça yeşil yemeni, eline de değneğini alır. Tezveren dede, koyun dede, bukağılı dede, laleli baba demez, türbe türbe dolaşır. Koltuğundaki yemenileri sandukalara örter. Türbedarlara mum parası verir. Sokakta ismini bilmediği bir türbenin önünden geçse, "Bu hangi aleyhisselamındır?" diye rast geldiğine sorar. Çünkü Latife Hanım için hep sanduka altında yatanlar birer aleyhisselamdır.
Latife Hanım'ın Yusuf Ağa adında bir kardeş çocuğu vardır. yirmi yıl önce annesinin vefatında Yusuf Ağa'ya da bir iki gelir kalmış fakat çocukluğunda okul kaçkınlığı edip okumamış, gençliğinde de işi ipsizce hovardalığa dökerek teyzesinin nasihatleri tersine miras mallarını son parçasına kadar yemiş. Bir hayli başıboş sürtmüş. Birkaç defa teyzesinin yardımına başvurmuşsa da kovulmaktan başka bir şey alamamış. Tavcılık, kuşbazlık, karagözcü yamaklığı gibi ne kadar ahlak bozucu meslekler varsa hepsinde birazcık karın doyurmaya uğraşmış, sonra nasılsa resmi dairelerden birine iki yüz kuruş maaşla hademe yazılmış. Evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş. Yaşı elliyi bulmuş. Fakat hala Latife Hanım yeğenini evlere şenlik, çapkın oğlan adından başka bir isimle yad etmez. Yusuf Ağa iki yüz kuruş maaşından başka yüz kuruş da açıktan uydurur. Aylığı üç yüzü bulur. Lakin ailesi bir kendi, bir karısı, iki çocuk, bir de yolda dört buçuk nüfustan meydana gelmiş. Yakında o buçuk da tam sayıya çıkacak. Evde kalabalık beşe varacak. Bu üç yüz kuruşluk gelirden her ay ekmekçi, bakkal, kasap, zerzevatçı, Yusuf Ağa'nın tütün ve meyhane borcu, çocukların okul parası üçte bir, dörtte bir borç bırakılarak ödenir ama ev kirası her zaman açıkta kalır. Aile bütçesinin hane kirasına tahammülü olmadığını ev sahipleri dinler mi? Ama ne çare, geçinme dünyası bu. Yusuf Ağa ev sahiplerine türlü özürler söyler. İşitilmedik makamlardan mavallar okur. Nihayet birçok asıntıyla bu mavalların nakaratı ev değiştirme işine çıkar. Çıkar ama nasıl çıkar? Ev sahibi bir para alamayacağını anlar. Herif, birikmiş kiranın bana lüzumu yok. İstersen taşınma parasını da vereyim. Tek sen evimden defol, diye haykırır. Yusuf Ağa daima işi bu neticeye getirmenin yolunu bilir. Kiranın ödenmemesi yüzünden Yusuf Ağa'nın rahatsızlığı yalnız yılda iki üç hane değiştirmekten ibaret olur. Öyle ya, kira parasını veremeyen kiracıların açıkta kaldıkları ne vakit görülmüştür? Bunlar daima aldanacak bir ev sahibi, içine taşınacak bir yer bulurlar. Yusuf Ağa'nın karısı Afife Hanım o kadar çaçaron, kirli, pasaklı, murdar bir kadındır ki kocasının hizmetine, çocukları okuluna savdıktan sonra ev işini hiç el sürmeden pis kokulu yeldirmesini arkasına takar, komşu komşu dolaşır. Hanenin her tarafı adeta çöplük halindedir. Saat ondan sonra evine döner. Akşam için hazırlayacağı bir tencere kapuskayı evin en üst katında mangalda pişirir.
Herif ezandan sonra sarhoş gelir. Çocukların o vakte kadar karınları acıkır. Anaları odadan çıktıkça ortada kaynayan tencereden maşayla birkaç parça şey aşırırlar. Ağızları burunları yana yana yiyebildikleri kadar yerler. Annelerinin odaya yaklaştığını işitince hırsızlıklarını sezdirmemek için ellerindeki kemikleri minder altlarına saklarlar. Çok kere akşam ne sofra kurulur ne yatak yapılır. Nerede kolaylarına gelirse orada yemek yerler, nerede uyku bastırırsa oraya kıvrılırlar. Bit mi dedin? Su bardaklarına varıncaya kadar her tarafta yüzer. Çocuklardan büyüğünün adı Emin, küçüğününki Kerim'dir. Fakat bu adlar göbek adı olarak kalmış, okulda bu iki çocuğa Bitli Gugular adı verilmiştir. Birbirinden ayırt etmek için büyük Gugu, küçük Gugu demek kafidir. Bu ailenin senede birkaç defa ev değiştirdiği kadar çocuklar da okul değiştirdiklerinden bunların gelmeleriyle birlikte okulda çıkan bit kolerasının yayılma kaynağı bu gugular olduğunun farkına varacak kadar akıllılık gösterecek öğretmenlerden birkaçı guguları minderleriyle birlikte evlerine geri göndermekte kusur etmemişlerdir. Anneleri ana sevgisi yüzünden nasılsa ara sıra tembelliğini bırakıp böceklerini ayıklamak için çocuklardan birini dizine yatırarak "Musibet gugular, tertemiz soyumuzun adını bitliye çıkardınız" diye haykıra haykıra tırnaklarıyla haşeratı avlamaya başladığı esnada bazen çocuk da "Dur anneciğim dur, bir tane de senin boynuna gidiyor, kımıldama tutayım" sözüyle o da anasına karşı bir hizmette bulunurdu. Latife Hanım, yeğeni Yusuf Ağa ailesini evine yalnız bayramlarda, o mübarek günlere hürmeten bir saat kadar kabul eder. Bu kabulü de yarım bir kabuldür. Onları büsbütün evin içerisine sokmaz. Bir hasır verir. Sokak kapısının önünde oturtur. Sonra o hasırı mahalle kahvesine hediye gönderir, evde tutmaz. Gugulardan pek iğrenir. Elini verip öptürmez. Yeğenine, onun karısına, çocuklara birkaç kuruş bayram bahşişi, şeker parası vermek cömertliğinde bulunur. Çok defa yeğeniyle gelinine de "Allah aşkına hepiniz sıcağa gidin, biraz arlanın paklanın" diye ayrıca hamam parası verir. Bu kapı önü misafirliği bir saati buldu mu, "Hadi artık bitler merdivenden yukarıya çıkmadan siz kapıdan çıkınız" diye ciddice latifelerle hepsini kapı dışarı defeder. O aldıkları hamam parasıyla bunlar çoluk çocuk tatlıcı, helvacı, muhallebici dükkanlarını dolaşıp daha pislenirler. Herif de her akşam içtiği iki şişeye bir daha ilave eder. Bu karı kocanın Latife Hanım teyzeleri üzerinde emelleri büyüktür. Kadına varis olmak isterler.
Evini, eşyasını, dükkanlarını bize versin. Biz ona gül gibi temiz bakalım gibi olmayacak tekliflerle araya hatırlı ricacılar koyup beyhude istirhamlarda bulunmuşlarsa da teyzelerinden kör olasıca gözlerini malıma mı dikmişler? Onlara söyleyin, bir eski papucumu bile vermediğim gibi bayramlarda da evime kabul etmem cevabını almaktan başka başarı gösterememişlerdir. Aralarındaki bu yalvarıcı teklif, bu acımasızca karşılık yedi sekiz defa tekrarlanmıştı. Fakat Yusuf Ağa ailesi bu hakaret dolu cevaplardan asla ümitsizlik eseri göstermeyerek her gün yeni bir teşebbüs bulmak çaresini düşünmekten vazgeçmezdi. Bazı akşam herif rakı tepsisini kurar. Kadın da can dayanmaz bir süsle karşısına geçer. Hep hayatlarının bu emeli üzerine düşünürler, söyleşirler, coşarlar, her zorluğu yenmek yolunu bulurlar. Yavaş yavaş işe olmuş bitmiş gözüyle bakarlar. Mesele hayal şeklinden çıkar. Tepeden tırnağa kati bir hakikat kisvesine girer. Kendilerini ahır kapıdaki evde farz ederler. Hanenin köşe bucağındaki eşyayı sayar, dökerler. Hepsine birer birer paha biçerler. Dolapları karıştırırlar. Dükkanların kiralarını toplarlar. Dükkanlardan kimisinin kirasını az bulurlar. Kiracıyı içinden çıkarırlar. İki katına kirayla başkasına verirler. Yusuf Ağa hademeliği bırakır. Kalantor bir gelir sahibi gibi köşe penceresine kurulur. Kendilerine bir araba, gugulara da midilliler alırlar. Bu meyanda teyzeleri Latife Hanım'ı da büsbütün unutmayarak ona da mermerden güzel bir mezar yaptırırlar. Rakının tesiriyle türlü parlak renk alan bu tatlı hülyalar içinde Yusuf Ağa'nın gözleri süzüle süzüle küçülür. Kadın sevinçten baygınlıklar geçirerek nihayet teyze hanımın sandıklarını, mücevherat kutularını açar. Elmasları ortaya döker. Bunlardan kimseye bir şey vermez. Hepsini benimser. Adam kullanmak için bir altın saat ister. Kadın bu talebi kuşkulu bir cümleyle geçiştirir. Artık nöbet süslenmeye gelir. Eski moda divanhane çivisi pat iğneleri başına, gül yüzüğü parmağına, menekşe pırlanta küpeleri kulaklarına takar. Kapları eski moda ağır kürklerin biçimini değiştirir, onları kendi giyer. Kocasına bir iki hırka verir. Kadın o kadar coşar, o kadar coşar ki yakasından bit akan o murdar entarisi içinden kırıtarak, "Kocacığım, o kürkler, o elmaslar içinde beni bir kere gözünün önüne getir, nasıl olurum?" diye kocasından sorar.
Herif, o beygir suratlı, çil yüzlü karısının birkaç divanhane çivisiyle güzellik yapısının pek değişmeyeceğini pekala bilir. Ama Hülya'ya çeşni vermek için "Afet olursun, afet, şekerleşirsin" cevabıyla onu alkışlar. İkisinin de ağzının balları akmaktayken bahsin böyle en kızışan zamanlarında çocuklar bu gafletten yararlanarak tepsiden paşa meze aşırırlar. Herif elini uzatıp tabakta bir şey bulamayınca meze işinde tatlı düşün tatlılığını pek yeterli bulmayarak guguları tokatlamak ister. Kadın, "Dövme kocacığım, dövme! Onlar sevinçten ne yaptıklarını bilmiyorlar." Karşılığıyla işin önünü almaya uğraşır. Ağır ağır söz mutfak işlerine, yemeklere geçer. Bir erkek aşçı tutarlar. Kadın aşçıya sabah akşam tatlı yahni pişirteceğini söyler. Tatlıyla arası hoş olmayan herifse çehresini ekşiterek karısının midesizliğini yüzüne vurur. Kebabın, külbastının daha uygun olacağını iddia eder. Bu noktada aralarında düşünce ayrılığı başlar. Kadın tatlı yahni diye direnir. Adam öfkelenir. O aralık gugulardan biri zerde ister. Diğeri de yoğurtlu Tatar böreği diye bağırır. Büyüklerin sözlerine küçükler karışmaz diye parlayarak guguları susturmaya uğraşırlar. Fakat baba ve analarının deminden beri kurdukları yaldızlı hülyalara kayıtsız duran çocuklar bu yemek bahsinden fena halde huylanarak biri zerdeyi, öteki Tatar böreğini tutturur. Yusuf Ağa, "Susun yumurcaklar, biz ne pişirtirsek siz de onu yiyeceksiniz. Hiç kibar çocukları zerde, Tatar böreği diye ağlar mı?" Gugular birbirinin yüzüne gururla bakışarak bu kibar çocukları sözünü birer acayip davranışla anlamaya uğraşırlar. O sevinçle büyük Gugu babasının yüzüne elini uzatıp "Dur baba, kulağına girecek" sözüyle bütün bu hülyaların üzerinde gezinen bitlerden bir tane yakalar. Lambaya atar. İğrenç böcek lambanın içinde pıt diye patlar. Hep birden gülüşürler. Küçük Gugu Tatar böreği davasını unutarak en büyük kahkahayı o salıverir. Her dakika vücutlarını dağlayan bu böcekleri ara sıra yakaladıkça böyle hiç acımadan yok etmek bu aile için pek sevinçli bir oyundur. Nihayet aile arasında hülya ile karın doymaz gerçeği kendini gösterir. Hepsi pek çok acıktıklarını hissederler. Herif karısına "Kalk yemek ısıt" emrini verir. İşte burada bütün hülyalar aldatıcı rengini kaybeder. Kadın biraz aklını başına toplamaya uğraşarak "Ben sana üç gündür evde kömür kalmadı demiyor muyum? Bugünkü pırasayı çalı çırpıyla pişirdim. Artık şimdi neyle ısıtılacağını sen düşün."
Yusuf Ağa, "Ay sonu olduğunu bilmiyor musun? Para olmayınca neyle alayım?" cevabıyla öfke içinde ayağa kalkar. Hülya'nın vücuduna verdiği gevşeklikle kuşağını, düğmelerini çözmüş bulunduğundan rakı parası yapmak için karısı görmesin diye uçkurluğuna saklamış olduğu mecidiyeyi kazayla tıngır mıngır yere düşürür. Kadın mecidiyenin yuvarlandığını görünce başına, kulağına, parmağına taktığı o hayalden elmasların aldatıcı parlaklığından bir baş silkintisiyle kurtularak "Utanmaz herif! İnsan karısından, çocuklarından parasını saklar mı? Üç gündür üstünü başını, tekmil ceplerini elek elek aradım. On para bulamadım. Söyle bakayım, bu mecidiyeyi nerene sokmuştun?" Ağlayarak, "Senden bize ne hayır geliyor ki, bunak teyzenden gelsin. Öyle kaltağın evine de, eşyasına da, parasına da lanet olsun. Verse de istemem. Kabul eden namert olsun. Hem bizi merdiveninden yukarı çıkartmayan cibiliyetsiz sana bana ev bark mı bağışlar? Soy sop birbirinize çekmişsiniz, alçaklar." Bu dil kavgası, bu saldırma rakıyı herifin başına sıçratıncaya kadar devam eder. Çok defa iş dövüşe biner. Fakat vuruşmada en çok dayak yiyenin kim olduğu belli olmaz. Bu tatlı hülyalardan uyanıklığın ertesi gününde bir sabah Gırgırı Latife Hanım'ın evinden bekçinin kardeşi Mustafa gelir. Guguların kapısını çalar. Mustafa'yı görünce Afife Hanım ihtiyar teyzelerine karşı akşamki sövüp saymanın kin ve garazını hep unutur. Büyüğü küçüğü kapı önüne koşarlar. Sorarlar ki, "Ne o Mustafa, teyzemiz hastalandı da bizi mi çağırıyor? Ne var, çabuk söyle." "Size mal verecek, çağırıyor." "Hepsini mi?" "Hepsini veriyor." Mala pula baktığı yok, hepsini verecek. Kendisi Hicaz'a gidecek. Artık orada kalacak. Bir daha İstanbul'a gelmeyecek. Afife Hanım şaşkınlıkla karışık bir sevinçle merdivenin son basamağına yığıla kalır. Bir eliyle çarpıntısını tutmaya çalışarak, "Gugular, bir maşrapa su yetiştirin, bayılıyorum." Yardım çığlığıyla evi çınlatır. Yusuf Ağa neye uğradığını bilemeyerek sevinçli bir şaşkınlıkla Mustafa'nın iki elini şapır şapır öperek içtenliğini göstermeye başlayıp bir türlü hızını alamayarak göğsünden, gerdanından bir öpücük yağmuruyla yanaklarına doğru yükselir. Yüzü salya, vücudu iki kolun meydana getirdiği sıkı bir çember içinde bunalan Mustafa, Yusuf Ağa'nın sevinç dolu kucağından kurtulmak için "Ne oldu ki Allah'ını seversen?" diye şaşkınlık narasıyla silkinip kapıdan dışarıya kendini zor atar.
Guguların curcunası da evi sarsar. Beri yandan Mustafa'yı kollarının arasından kaçıran Yusuf Ağa bol bol öpmek için gugulardan birini yakalar. "Bu nedir? Aklımı alacaksınız!" diye Afife şaşkınlıkla öteki guguyu dövmeye başlar. Bir bağırış çağırış ki tarife sığmaz. Biraz sonra bu gürültü azıcık yatışır. Hep birlikte gitmeye karar verirler. Afife o hülyaların gerçekleştiğini gösterir, nazlı bir davranışla dizlerinde derman bulunmadığından söz ederek kocasına bir araba getirmesi gerektiğini anlatır. Araba gelir. İçine binerler. Bunlar öpüşe dövüşe, ağlaşa gülüşe yolda giderlerken Afife, teyze hanımın iyiliğe düşkünlüğünden, Müslümanlığından, melek huyluluğundan, günün birinde bütün mallarını kendilerine bağışlayacağının zaten öteden beri besbelli bir gerçek olduğundan falan söz açar. Araba Gırgırı Latife Hanım'ın hanesi önünde durur. Kapıyı açık bulurlar. Bunlar buraya, evvela içeriye, sonra merdivenlerden yukarıya saldırırlar. Fakat evin içi birçok sarıklı efendilerle dolu bulunması, bütün eşyanın mezardan çıkarılmış gibi ortada dökülü olması bunları alıklaştırır. Efendinin biri Yusuf Ağa'ya, "Yukarı çıkmayınız, siz kimsiniz? Evvela onu haber veriniz," demesi işin rengini büsbütün değiştirir. Yusuf Ağa şaşkın şaşkın, "Ben Latife Hanım'ın yeğeni Yusuf Ağa'yım. Yanımdakiler de karımla çocuklarım." O efendi haykırarak, "İmam muhtar efendiler, Latife Hanım'ın yeğeni bu şahıs mıdır?" İmam ve muhtarlar, "Evet, evet, Yusuf Ağa işte budur. Sonra defterde teslim alındığını mühürle tasdik edeceksiniz ha." "Ederiz, ederiz." Yusuf Ağa'ya hitaben, "Teyzeniz iyi ahlak sahibi Latife Hanım, bu sene mübarek Şevval ayının sekizinci pazartesi günü kalmak niyetiyle Hicaz'a doğru yola çıktı. Eşyalarının ve mallarının bir kısmını sattı. Bir kısmını da komşu ve akrabasından bulunan muhtaçlara dağıtılmasını münasip gördü. Biz elimizdeki onaylanmış defterde yazılı olduğu gibi kimlere verilmesini söylemişse emanetleri sahiplerinin eline verip teslim ediyoruz. Sizin de hisseniz elinize verilecektir." Hemen hemen hiçbir şey anlayamadıkları şu kısa söyleve karşı karı koca ve iki gugunun ağızları açık kaldı. Yine o efendi bağırarak, "Hacı efendi, bu belgeyi yazdıran kadının yeğeni Yusuf Ağa ve onun ailesine verilmek üzere kayda geçen paraları ve eşyayı okuyunuz." Öteden yüksek sesle, Bu belgeyi yazdıran kadının yeğeni Yusuf Ağa ve onun ailesine verilecekler. Evvela aileye hamam parası olmak üzere iki adet gümüş mecidiye nakit. Ondan sonra ipek işlemeli iki adet arakiye, seccade ile akik tesbih, süslü kafes içinde sarı renkli erkek ve tepeli bir adet kanarya. Eşyayı ayıran zat, "Hacı efendi, kafesle beraber mi verilecek?" diye bağırdı. Ona, "Evet, evet" cevabı verildi. Defteri okuyan yine okumaya devam ederek, Yusuf Ağa'nın Emin ve Kerim veyahut Gugular isimlerindeki iki sağır evladına verilmek üzere yazılanlar. İçlerinde basma hatla birer ilmihal risalesi bulunan kılaptan işlemeli iki adet cüz kesesi. Yusuf Ağa'nın eşi Afife Hanım'a verilmek üzere yazılanlar. Siyah çuha kabaralı bir adet faraşla süpürge. Bütün hülya gecelerinin doğura doğura en son eline verdiği bu faraşla süpürgeyi yanına alarak Afife'nin oradan çıkıp gittiğini görmek hiçbir komedi sahnesinde seyir olunabilir hallerden değildir. O iki mecidiyeye acaba hamama mı gittiler yoksa tatlı yahni mi yediler? İşte ben bunu merak ediyorum. yirmi altı Kasım bin sekiz yüz doksan sekiz.